Ücretli kamplarda gördüğümüz her şey var. Hatta daha temiz de daha düzenli de diyebilirim. Çalışan arkadaşlar çok ilgili. Burada bizim üçüncü günümüz mesela. Her gün soruyorlar bir ihtiyacınız var mı, bir şey olursa bize söyleyin diye. Yani çok yardımcı oluyorlar. Çok mutlu olduk. Her belediyenin böyle bir şey yapması gerektiğini düşünüyoruz. İnşallah yaparlar. Biz sizi bir örnek alırlar yani.
Bir Tarsuslu olarak gerçekten e, gurur verici bir şey. Daha önce de bazı kamp alanları gezdik. Yani bu kadar düzenli, bu kadar temiz kamp alanı gerçekten her yerde bulunmuyor. İnşallah bizim bu Tarsus kamp alanı diğer belediyelere de bir örnek olur. Belediye başkanımıza da kendisine teşekkür ediyoruz bu hizmet için. Gerçekten takdir edici bir şey. Temizlik konusunda özellikle bunu belirtmek isterim. Gerçekten şaşırdık. Bu kadar temiz, bu kadar düzenli olduğunu beklemiyorduk biz.
Tarsus'a kazandırılan güzel bir alan Karavan Park. Ee, şimdi ben Tarsus'ta yaşıyorum zaten. Ee, Tarsus'ta haberler çabuk yayılır ki e, zaten böyle bir yere de ihtiyacımız vardı. Belediye başkanımız da e, böyle bir alan açarak bize e, ki sosyal medyadan da Tarsus Belediyesi'nin kendi sayfasından da zaten tanıtımı oldu. E, Duyarak gelelim bakalım dedik neler var neler yok. Herkesi bekleriz. Burada güler yüzlü zaten e, görevli arkadaşlarımız da geldiğinde e, herkese yardımcı oluyor. Sadece dediğim gibi e, Türkiye'den değil yurt dışından da gelen çok fazla misafir var. Ve e, buraya geldiğinde sadece Tarsus'un bir kısmını değil yani tamamını gezmelerini isterim.
Ben hem karavan gezginim hem motosiklet gezginim. Ee, hem Türkiye içerisinde hem de dünya üzerinde bayağı bir ülke gezdik. Ee, Türkiye bu sene pandemiden dolayı yurt dışına çıkamadık. O yüzden yurt içerisindeydik. Ee, şöyle diyeyim, Ege, Akdeniz, Orta e, Anadolu, Karadeniz turu tuttuk. Gezdiğim yerlerdeki en güzel ve donanımlı karavan park ben burayı gördüm. Çok e, mutlu oldum. Özellikle de personel arkadaşlarımız da o konuda kendilerini hem yetiştirmişler hem de kendilerini buraya çok iyi vermişler. E, altı gündür Afyon'da kalıyorum. Afyon'un nüfusu üç yüz on bin il olarak. Ama buradaki e, dediğim gibi donanım ve e, karavan park ve imkanlar orada yok. E, bence il olması gerekiyor yani.
Şimdi şöyle söyleyelim, ilk izlenim karşılama ve gençlerin oluşu çok çok güzel bir şey. Yani sizleri böyle görmek çok e, bizi onur ediyor. Biz buraya e, şu anda Erdemli'den geliyoruz. Erdemli'ye gelen bir karavan e, kamp arkadaşlardan duyduk burayı. Şu anda biz Niğde tarafına dönüyoruz. Dönüşümüz Ankara. Zaten Ankara'dan gelmiştik buraya. E, dedik burayı da bir görelim. Hani en azından gelecek insanlara tavsiye edebileceğimiz veya daha sonrasında gelip kalabileceğimiz yer alan olarak. Çünkü bu çok önemli. Karavan park alanı diye biz e, Susanoğlu tarafına da gittik. Hiçbir yerde karavan park alanı bulamadık birkaç gün öncesi. O nedenle hani böyle bir yerlere gidip deneyimlemek ve bunu da sosyal medyada paylaşmak, daha sonraki gelecek karavan kültürü çünkü ülkemizde yavaş yavaş e, ilerlemeye başladığı için onlara da bir örnek olsun diye yani.
Ve çok güzel burası. Yeşillik, her şey düşünülmüş gibi gözüküyor bizler için. Belediyenize çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Siz çok güler yüzlüsünüz. Sizlere teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hep böyle kalın.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Ben bu alanın karavan kamp sorumlusuyum. Bu alanda otuz gün içerisinde üç gün süreyle konaklayabiliyorlar. Elektrik, su, duş, tuvalet, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi gibi hizmetleri ücretsiz olarak misafirlerimize sunuyoruz. E, yabancı turistlerimizin de özellikle çok e, tercih ettikleri bir alan olmaya başladı burası. E, e, haritada işaretli bir yer olduğu için kolaylıkla burayı bulabiliyorlar ve bu hizmetlerden e, faydalanabiliyorlar.